Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle elektrik devresi nasıl kurulur onu anlatacağım. Malzemelerimiz pil yatağı, pil, vidalar, duy, lamba, anahtar ve tabii ki kablolar. Bir de tornavida. İsterseniz başlayabiliriz. Öncelikle bu kabloyla bu kabloyu birleştiriyorum. Evet, sonradan bantlayacağım. Şimdi de anahtarla birleştiriyorum. Bunu fazla dolamak gerektirmiyor ama ben yine de dolayacağım. Şimdi beyaz kabloyu alacağım. Ve yine gördüğünüz gibi buraya ekleyeceğim. Evet, ekledim. Şimdi duya geçiyorum. Ama ilk önce lambayı takmam gerekiyor. Bu lamba biraz zor takılıyor. Şimdi şu şeyi takayım. Çıkıyor. Vidamızı alalım. Birazcık sıkmamız gerekiyor yoksa elektrik gelmez. Şimdi şu kırmızı kabloyu yine buraya ekliyoruz. Şunu takayım. Evet, devre kuruldu. Şimdi pilleri takacağım. Ama yakmadan önce bantlamam gerekiyor. Evet, şimdi bantlıyorum. Şöyle iyice bir açayım.
Burayı doladıktan sonra evet, bantladım orayı. Şimdi sıra burada. Evet arkadaşlar, bura ve burayı bantladım. Hazırsanız açabilirim. Evet. Gördüğünüz gibi. İsterseniz bir de anlatabilirim. Siyah kabloyu bu kısa kabloyla birleştirdim. Bir ucunu onu, bir ucuna da beyaz kabloyu birleştirdim. Ve beyaz kabloyu duya bağladım. Geriye kalan kırmızı kabloyu da duya bağladım. Lambayı da takınca, anahtarı da çalıştırınca ışığımızı elde ettik. Bir sonraki videoda görüşürüz.